Arav benimle ekranın arkasında buluşmak istediğini yazmış.
Film çok güzel değil mi?
Evet, çok güzel.
<laughs> Evet, ben de aynı şeyi söylüyordum.
Nandu, tatlım, sakin ol, tamam mı? Ve önce şu gözyaşlarını bir sil bakalım. Ben yanındayım. O yüzden sakin ol.
Nandini bu karanlıkta nereye gitmiş olabilir ki? Umarım geri dönerken yolunu kaybetmez. Ben en iyisi gidip bakayım. Hadi gelin buraya oturun. Oturun hadi. Hadi sen de geç.
Virendra, nereye gidiyorsun?
Şey, uzun süre hareketsiz oturdum ve belim ağrıdı. O yüzden biraz dolaşacağım. Birazdan gelirim, olur mu?
Beni seviyorsun değil mi? O zaman beni bir yere götür. Sırf ikimizin olacağı bir yer. Sadece seninle baş başa zaman geçirmek istiyorum. Lütfen canım.
Tamam. Hı?
Şu arkadaki de kim?
Ne yapıyorsun? Bana bak satılık gelin, sen ne cüretle benim arabamı itersin?
Şey, Nandini, baban her yerde seni arıyor. Buraya gelmek üzere. O yüzden araba itmek zorunda kaldım.
Benim senin yardımına ihtiyacım yok. Sana daha önce de söyledim. Sen satılık gelinsin, haddini bil. Bana annelik yapmaya çalışma. Benden uzak dur. Sen ve muhtar Arav'ın hakkında ne isterseniz düşünebilirsiniz. Umrumda değil. Onu seviyorum ve onunla buluşmaya devam edeceğim. Şimdi sen ve muhtarın ne isterseniz onu yapın, anladın mı? Arav, Arav sen iyi misin? Umarım canın yanmamıştır. Arav.
Virendra, lütfen beni dinle.
Kalk. Ayağa kalk ve hemen buradan git. Senin için en iyisi bu olur.
Onunla böyle...
Sen sus. Kapat çeneni. Tek kelime daha edersen benim kötü yüzümü görürsün.
Bırak beni. Bırak beni.
Virendra dur, ne yapıyorsun?
Bırak dedim.
Virendra dur, bırak kolunu. Virendra.
Gidiyoruz. Senin benim düşmanımın oğluyla ne işin var ha? Sen ne yaptığının farkında mısın? İkimizin de hayatını mahvetmek mi istiyorsun? Yıllar sonra evine geri döndüğünü düşünmüştüm. Boşu boşuna sevinmişim. Meğer buraya babanın itibarını mahvetmek için gelmişsin. Gel.
Bırak beni. Bırak beni dedim.
Gel dedim.
Sen benim babam falan değilsin.
Hadi uzatma,
Yapma Virendra, bırak onu
Bırak beni.
gel dedim.
lütfen. Lütfen bırak.
Kapat çeneni ve buraya gel.
Bundan sonra sana köyün muhtarı olarak da saygı duymayacağım.
Virendra bırak onu. Virendra dur, ne yapıyorsun? Nandini, ne yapıyorsun sen?
Ah!
İstersen beni düşmanın olarak gör. Umrumda değil. Ama bu benim sana son uyarım. Eğer bir daha Chaudhry'nin oğluyla buluşmaya çalışırsan benim bambaşka bir yüzümü görürsün. Ve bir şey daha, beni dinle. Bunu sana Chaudhry benim düşmanım diye söylemiyorum. Bunu sana söylüyorum çünkü onların ne kadar alçak insanlar olduğunu tahmin bile edemezsin. Bunu senin iyiliğin için söylüyorum. Beni anlıyor musun?
Virendra önce sakin ol ve meseleyi anlamaya çalış. Neden bağırıyorsun?
Sen sakın bu işe karışma.
Düşünecek, anlayacak bir şey yok. Nandini daha genç, o yüzden bir hata yaptı. Bunu anlayabiliyorum ama senden böyle bir şey beklemezdim. Bundan haberim vardı ama yine de ona destek oldun. Onun iyiliğini hiç düşündün mü?
Lütfen kesin şunu. İkinizin annemle babam gibi davranmanıza gerek yok. Ben her şeyi anladım. Ayrıca kimin dostun ya da düşmanın olduğu umurumda bile değil. Ve aynı zamanda senden korkmuyorum. Ben küçük bir çocuk değilim. Beni korkutarak Arav'dan ayırmayı düşünüyorsan boşa uğraşma. Ondan hiçbir zaman ayrılmayacağım. Çünkü biz birbirimizi seviyoruz. Ve sevmeye de devam edeceğiz. Ondan hiçbir zaman ayrılmayacağım. Sana söz veriyorum.
Na...
Ne oldu? Neden bu kadar sinirlendin? Eğer böyle sinirlenmeye devam edersen bir gün hasta olacaksın. Ne de olsa o senin kanın ve aynı sana benziyor. İnatçı, kibirli. Sen nasıl kimseyi dinlemiyorsan aynı şekilde o da kimseyi dinlemiyor. Kendi öz babası olsa bile.
Dinlemek zorunda. Dinlemek zorunda. Eğer o inatçıysa ben de onun babasıyım. Bakalım kim kime sözünü geçirecek? Kız babasına mı yoksa babası kızına mı? Göreceğiz.
Göreceğiz.
Al. Bu Nandini'nin en sevdiği kahvaltı ve bu da Virendra'nın en sevdiği parata. Hadi çabuk götürün. Hem babası hem de kızı çok inatçı. İkisi de dün geceden beri hiçbir şey yemedi. Tanrım, umarım ikisi de şimdiye kadar sakinleşmiştir. Umarım yemeklerini yerler, yoksa ikisi de sonunda hasta olacak. Ben en iyisi önce Nandini'ye gideyim, kahvaltısını etti mi bakayım.
Fil, Fil. Fil bize kahvaltı hazırlar mısın? İkimiz de çok acıktık.
Tamam peki. Ee, kahvaltınızı sonra hazırlasam olur mu? Önce benimle gelir misiniz?
Tamam Fil, hadi gidelim.
Tamam.
Senden kahvaltı getirmeni kim istedi? Ben istedim mi? Söyle. Hayır değil mi? Götür şunu buradan. Hiçbir şey yemek istemiyorum.
Senden kahvaltı getirmeni kim istedi? Ben istedim mi? Hayır değil mi? Götür şunu buradan. Hiçbir şey yemek istemiyorum.
Lütfen bir şeyler yiyin. Dünden beri bir şey yemediniz.
Sana yemek istemiyorum demedim mi ben? İstemiyorsam istemiyorum işte. Bu evdeki insanlar bir şeyi tek seferde anlamıyorlar mı?
Sana yemek istemiyorum demedim mi? İstemiyorsam istemiyorum. Bu evdeki insanlar bir şeyi tek seferde anlayamıyor mu? Bu evde herkes kafasına göre iş yapıyor.
Hanımefendi, Bay Virendra bugün kahvaltı etmek istemiyor.
Ve Bayan Nandini de yemek istemedi.
Yüce Tanrım, babasıyla kızını birbirine o kadar benzer yaratmışsın ki. İkisi de keçi gibi inatçı. Kızı yemek istemediğini söylerken nasıl davrandıysa babası da aynı şekilde davrandı. Daha önce tek yumurta ikizlerini duymuştum ama ilk defa birbirine bu kadar benzeyen bir baba kız görüyorum. Ee, siz şimdi gidin, ben bir şeyler düşünürüm.
Tamam.
Fil, şimdi ne olacak? Babam da kahvaltı etmek istemedi, Nandini ablam da.
Evet Fil, bir şeyler düşünmek zorundasın. İkisini de ikna etmek için bir fikir bulmalısın.
Bir fikrim var. İnatsa inat.
Yani?
Yanisi şu, bundan sonra biz de aynı onlar gibi inatçılık yapacağız. Eğer babanız ve Nandini ablanız yemek yememekte inat ediyorsa, o zaman biz de onlara yemek yedirmek için inat edeceğiz. Şimdi filiniz ne yapacak görün. Buraya gelin bakayım.
Bana şu çekici ver. Hey! Aptal herif! Senden çekiç istedim. Sen bana... Manas? Senin burada ne işin var? Ha? Ne oldu oğlum? Govind nerede?
Govind amca kahvaltı etmeye gitti. Şimdi de senin kahvaltını etmen gerekiyor.
Hayır oğlum, ben aç değilim. Tamam mı?
Lütfen ye baba. Ben de sabahtan beri hiçbir şey yemedim.
Neden? Sen neden hiçbir şey yemedin? Sorun ne?
Çünkü sen yemek yiyene kadar ben de yemek yemeyeceğim baba.
Ye oğlum, inatçılık etme.
Neden baba? Sen inatçıysan ben de inatçıyım. Lütfen yemeğini ye baba. Hadi ama benim de karnım çok aç.
Tamam. Hadi gidip birlikte kahvaltı edelim. Gel hadi. Gel canım oğlum, geç bakalım şuraya. Otur bakalım, otur. Evet. Baksana sen ne kadar akıllandın böyle. Duygu sömürüsüyle benim inadımı kırdın, öyle mi? Hı? Ver bakalım. Hadi. Ye.
Çok özür dilerim Arav. Böyle bir şeyin olabileceğini hiç düşünmemiştim ama merak etme. Bu sefer muhtara çok sert bir cevap verdim. Ve bundan böyle asla aramıza giremeyecek.
Bir dakika Arav. Ben seni sonra ararım. Hey Cuhi, sen mi geldin? Ama neden kahvaltı tabağı getirdin ki?
Buraya seninle birlikte kahvaltı etmeye geldim.
Çok tatlısın Cuhi. Ama özür dilerim. Bugün canım hiçbir şey yemek istemiyor.
Tamam. Eğer aç kalmamı istiyorsan... Peki o zaman. Ben de buradan aç giderim.
Hayır dur bekle. Ne dedin sen? Eğer ben yemezsem sen de mi aç kalacaksın yani?
Evet abla. Ablam dün geceden beri hiçbir şey yemedi. Ben neden yiyeyim ki? O yüzden aç kalacağım.
Bak Cuhi, lütfen inatçılık etme.
O zaman sen neden inatçılık yapıyorsun? Lütfen bir şeyler ye. İnan bana karnım çok acıktı.
Eğer benim tatlı Cuhi'm benim için aç kalıyorsa, o zaman onun karnını lezzetli yiyeceklerle doldurmak benim görevim. Tamam, anlaştık o zaman. Hadi bugün abla kardeş birlikte güzel bir kahvaltı edelim. Hadi aç ağzını, şimdi sana bu sıcacık tostu yedireceğim. Hadi bakalım.
Ne güzel demişler. Dürüst insana dürüstlükle, sahtekara da sahtekarlıkla yaklaşacaksın. Sinirli bir insanı sakinleştirmenin tek yolu da ona sevgiyle yaklaşmak. Nandini, Virendra'nın Arav'la ilişkiniz hakkında söylediği şeylerin hoşuna gitmediğini biliyorum. Ama şuna emin olabilirsin. Babanı ikna etmek ve anlamasını sağlamak için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Söylesene, sen kendini ne sanıyorsun? Sen kim oluyorsun? Ben sana bana yardım et dedim mi? Sana gidip muhtarla konuş dedim mi satılık gelin? Böyle bir şey dedim mi? Hayır demedim. O zaman... O zaman neden benimle muhtarın arasına girmeye çalışıyorsun?
Nandini, öyle bir şey yok. Sadece yardım etmeye çalışıyordum.
Ama benim senin yardımına ihtiyacım yok satılık gelin. Sakın benimle böyle konuşarak arkadaşım olabileceğini düşünme. Çünkü benim için sen muhtarın satılık gelinisin ve her zaman öyle olacaksın. O yüzden benim annem ya da arkadaşım olmaya çalışma. Anlaşıldı mı?
Aman efendim, ne zahmet ediyorsunuz? Ben yaparım.
Rica ederim, ne zahmeti. Tam tersine. Bu çok hoşuma gitti. Kendi ellerinle toprakla ilgilenmek çok güzel.
Çok doğru söylüyorsunuz efendim ama siz zahmet etmeyin. Gerisini ben hallederim.
Tamam. Ha, Suda merhaba. Bu ne güzel bir sürpriz. Seni hangi rüzgar attı buraya?
Senin için geldim.
Aa, pardon. Benim için derken?
Yani şey, aslında şey diyecektim. Kamera. Kameran. Kameranı getirdim. Şey, aslında pazara gitmiştim. Stüdyonun oradan geçiyordum. Ve hazır vaktim varken kameranı da getireyim dedim. Al bakalım.
Teşekkürler Suda, çok teşekkür ederim.
Bana teşekkür etmene gerek yok.
Ah.
Hem zaten içimden geldi, ben de yaptım.
<laughs> Çok tatlı, tamam, güzel.
Şey ben... E, tamam ben <laughs> artık gideyim.
Tamam peki.
Gideyim mi?
Evet tabii. Tekrar sağ ol. Aslında Suda bir saniye lütfen. Ee, acaba bir arkanı dönebilir misin lütfen? Bir döner misin rica ediyorum. Harika, evet, tamam tamam. Tam orada dur, güzel. Birazcık daha sola. Evet güzel, tamam tamam. Biraz daha sola. Evet evet tamam tamam işte bu.
Şey ama sen ne yapıyorsun?
Evet. Ben mi? Güzel bir kızın resmini çekiyordum işte. Kameramı buraya kadar getirdim. Ben de buradan öylece gitmene izin veremem. O yüzden fotoğrafını çekmek istedim. Aslında birkaç tane daha çekmek istiyorum. Acaba şuraya... Evet.
Böyle mi?
Evet evet çok güzel. Aynen tamam. Tamam güzel evet. Çok güzel. Çok güzel Suda, çok güzel. Evet öyle dur işte, tamam. Öyle dur, çok güzel. Muhteşem Suda.
Suda, burada ne yapıyorsun?
Merhaba. Ben de Suda'nın fotoğrafını çekiyordum. Ve sen hazır buradayken sen de gel, seni de çekelim, olur mu? Eğlenceli olur.
Fotoğraflarımı çektirmekten daha önemli işlerim var. Ayrıca sen de bütün gün elinde kamera resim çekmek yerine başka şeyler yap.
Sen ne diyorsun Priyuş?
Neden Suda o
Preşi, izninle bir şey söyleyebilir miyim lütfen? Bizimle sürekli kaba konuşmak zorunda değilsin. Daha kibar da konuşabilirsin. Bence bunu öğrensen çok iyi olur. Ben fotoğraf çekerken veya bahçeyle uğraşırken seni rahatsız etmiyorum. Hakkında kötü de konuşmuyorum. Sen niye kabasın?
kız kardeşin yüzünden? Kız kardeşin ablama çok kaba davranıyor. Ablama hakaretler ediyor. Hayır Suda, bir dakika. Ve sen onu durduracağına ona arka çıkıyorsun. Onu destekliyorsun. O yüzden seninle böyle konuşuyorum. Anladın mı? Bu arada Suda, neden birdenbire resim çektirmeye bu kadar meraklı oldun? Tanımadığın bir adama fotoğrafını çektiriyorsun. Bir dahaki sefere canın istediğinde bana haber ver. Ben senin resmini çekerim.
Sanki bu işin içinde bir iş var. Yoksa bizim bir satılık gelinin kız kardeşine aşık mı oldu? Ne? O zaman bu hikayede hiç beklenmedik bir gelişme var. <laughs> Bakalım. Bu hikayenin sonunda hangi taraf gülecek ve hangi taraf ağlayacak? Bu aşk hikayesini yakından takip etsem iyi olacak. Kim bilir, belki de sonunda ben kârlı çıkarım.
Vergi memuruna git ve ona her şeyi anlat. Ondan sonra beni ara ve ne dediğini söyle. Evet, tamam. Sen ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Beni itiyorsun, etrafımda dolanıyorsun. Söyle.
Sinirlendiğinde gerçekten tatlı oluyorsun Virendra. Buna İngilizce'de ne deniyordu? Ee, şirin oluyorsun. Çok şirin oluyorsun.
Hey, nereye gidiyorsun? En azından beni bir dinle. Tamam, biraz ladu ye. Benden hep ladu yapmamı istiyordun. Şimdi yaptım, sen yemeyip gidiyorsun. Lütfen bana surat asma, olur mu? Amcam ne kadar da doğru söylüyormuş. İnsan bir şeyi kolay elde ediyorsa onun peşinden koşmaz, değerini de bilmez derdi. Tıpkı senin yaptığın gibi.
Senin şu amcanın da canı cehenneme. O zaman git bu laduları o ihtiyar adama yedir. Belki çenen kapanır. Sen beni çocuk mu sanıyorsun? Ladu yedirerek beni ikna edebileceğini mi sandın?
Virendra, ikna etmeye çalışmıyorum. Sadece sakinleşmeni istiyorum. Çünkü bana, Nandini'ye, herkese boşu boşuna sinirleniyorsun.
Boşu boşuna mı sinirleniyorum? Gerçekten mi? Bir baba kızını o halde gördükten sonra ondan ne yapmasını bekliyorsun? Kızmasın mı? Kızını tebrik mi etsin? Nandini ve Chaudhry'nin oğlu arasındaki her şeyi biliyordun. Benden büyük bir sır sakladın. Senden bunu hiç beklemezdim Purvi. Benim yanımda olacağına onların tarafını tutuyorsun. Benden böyle önemli bir şeyi saklayarak büyük bir hata yaptın. Haberin olsun, bu hiç hoşuma gitmedi.
Virendra, lütfen en azından bir kez olsun dinler misin? Sadece bir kere. Virendra, lütfen Nandini ve Arav arasındaki ilişkiyi daha sakin bir kafayla düşün. İkisi birbirini çok seviyor ve birbirine gerçekten değer veriyor. Lütfen bunu bir düşün. Virendra, ikisi birbirini çok seviyor ve Arav ona gerçekten çok bağlı. Virendra, lütfen beni dinler misin? Bunu sana nasıl anlatabilirim Virendra? Nandini senin kızın ve hiç kimseye olmasa bile en azından kızının yaptığı seçime saygı duymalısın. Belki de bu sefer o haklıdır, sen haksızsındır. Yüce Tanrım, lütfen Virendra'ya anlatabilmem için bana yol göster.
Rendra Pratap gideceksin. Rendra Pratap gideceksin. Rendra Pratap gideceksin. Rendra Pratap gideceksin.
Hey! Susun bakalım. Burada neler oluyor böyle?
İnsanlar seçimlere hazırlanıyor Virendra. Bundan iki hafta sonra köyün muhtarı seçilecek değil mi? Ve bu seçimlerde köyün muhtarının değişeceği söyleniyor. Bu sefer köyün muhtarı ben olacağım, sen değil Virendra Pratap Singh. Bu sefer kesin kaybedeceksin. Bundan kesinlikle eminim. Bundan iki hafta sonra Revari'nin yeni muhtarı Chaudhry Charan Singh olacak.
Chaudhry, hayal kurmak kötü bir şey değildir. Ama insan kendi kapasitesine göre hayaller kurmalı, tutabileceği sözler vermeli. Sen unutmuş olabilirsin ama bu köy ve aynı zamanda köylüler senin yaptığın kötülükleri unutmadı. Hem nasıl unutsunlar? Zavallı masum köylülerin servetine, paralarına, topraklarına, her şeye el koymuştun değil mi? Ondan sonra ben de senin kirli çamaşırlarını bütün köyün gözleri önünde ortaya çıkarmıştım. Peki köylüler sonra ne yaptılar? Hepsi bir araya toplanıp seni bu köyden kovdular.
Bak Chaudhry, bu köylüler iyi niyetli olabilirler ama aptal değiller. O yüzden iyi ve kötü arasındaki farkı gayet iyi anlayabiliyorlar. Ve o yüzden bu sefer de dürüst ve doğru olanı, yani Virendra Pratap Singh'i seçecekler. Yalancı ve kurnaz Chaudhry Charan Singh'i değil.
Esas anlaması gereken sensin Virendra. Bavulumu toplatıp beni bu köyden gönderen sensin, öyle mi? Ama şimdi sıra bana geldi. Bana kendi evinde saygı ve hürmet göstereceksin. Ve yine sen benim önümde eğileceksin. Ama bundan utanmana gerek yok Virendra. Ne de olsa sen bir kız babasısın. O yüzden damadının babasının önünde eğilmek zorunda olan sensin.
Virendra Pratap Singh şimdiye kadar hiç kimsenin önünde eğilmedi. Ve hiçbir zamanda eğilmeyecek. Boşu boşuna bu köyün muhtarı olma hayalleri kurma. Çünkü ben buna izin vermeyeceğim Chaudhry Charan Singh. Ve kızım konusuna gelirsek, şunu unutma. Onun damarlarında benim kanım akıyor. O babasını asla yüzüstü bırakmaz. O yüzden hiçbir zaman önünde eğilmeyeceğim.
Böyle şeyler kulağa hoş gelebilir Virendra. Ama gerçek şu ki Haryana'da bugün bile erkek çocuklar kız çocuklarından daha değerlidir. Çok daha fazla.
Herhalde sen kendinden bahsediyorsun. Benim için öyle bir şey yok. Revari'de ya da ülkenin hangi şehrinde olursa olsun kız çocukları her yerde değerlidir. O yüzden şimdi söyleyeceğimi çok iyi dinle. Ayrıca oğluna da söyle ki unutmasın. Benim kızımdan uzak dursun. Yoksa bırak bu köyün yeni muhtarı olmayı, bu sefer baba olarak kalmana da izin vermem. Ve bunlar boş sözler değil. Bu Virendra Pratap Singh'in sana uyarısıdır. Bu sana ilk ve son uyarım. Bunu iyice anlasan iyi olur. Yoksa bu sefer seçimlerle birlikte daha birçok şeyi kaybedeceksin Chaudhry. Beni anladın mı?
Virendra'ya nasıl anlatacağım? Düşmanlığı kenara bırakıp kızının Arav'a olan aşkını düşünmesi gerek. Hem neden Chaudhry ile düşmanlığını Arav'dan çıkarıyor? Neden ikisinin arasındaki sevgiye düşmanlık karıştırıyor ki? Bunu ona nasıl açıklayacağımı bilmiyorum. Yaptığı şeyin ne kadar yanlış olduğunu bilmiyor.
Neden kendi kendine konuşuyorsun, yoksa içine hayalet falan mı girdi?
İçime hiçbir şey girmedi. Sadece sinirliyim çünkü kocam beni dinlememekte ısrar ediyor.
Bu ne kadar kötü bir günmüş böyle. Eve geliyorum, karımla tartışıyorum. Dışarı çıkıyorum, Chaudhry ile tartışıyorum.
Ee, Chaudhry ile tartışmak derken onunla neden tartıştın ki?
Bugün köy meclisine geldi. Adamlarını da getirmiş.
Neden?
Beni protesto etmek için. Ne yapabilirdim? Saçmalayıp duruyordu. Onun yüzünden kan beynime sıçradı. Ve doğal olarak ona dersini verdim.
Yani siz ikiniz kavga mı ettiniz?
Daha kavga etmedim. Onunla sadece konuştum ama gerekirse kavga da edebilirim. Onu uyardım. Oğlunu kızımdan uzak tutmasını söyledim. Yoksa ona öyle bir ders vereceğim ki torunlarının torunları bile adımı duyunca korkudan titreyecek.
Ama kavga etmek her zaman işe yaramaz Virendra. Biliyorsun bazı şeyler sevgiyle de çözülebilir, değil mi? Şey, neden bir kez olsun Chaudhry ve Arav'ı karşına alıp konuşmuyorsun? Hem aranızdaki düşmanlık da biter ve her şey yoluna girer. Eğer bunu yaparsan Chaudhry ile aranızdaki bütün sorunların düzeleceğine eminim.
Bak, ne onunla aramı düzeltmek istiyorum ne de arkadaş olmak. Bizim aramızda sadece bir ilişki olabilir. O da düşmanlık. Bu gelecekte de böyle olacak. Eğer bir daha Nandini'yi kayırırsan ya da bundan sonra Chaudhry ve oğluyla aramdaki ilişkiyi düzeltmekten bir daha bahsedersen seninle benim aramdaki ilişki de bozulacak. Şimdi beni iyi dinle. Bunun için ne gerekiyorsa yapacağım. Ve Nandini'nin Chaudhry'nin oğluyla konuşmasına izin vermeyeceğim. Bu benim son sözüm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.